Arkadaşlar merhaba. Smartgo Multimedya YouTube kanalında yeni bir ürün tanıtımıyla beraberiz. Bugünkü göstereceğimiz cihaz Ford Fiesta 2010-2017 yılları arasında uyumlu olan çerçeve ile tablet uygulaması. 9 inç bir tablet kullanıyor. Çerçevemizi şöyle çevirdiğimde büyük alt tabanı olan bir çerçeve. Arka tarafına da şöyle oval bir şekilde geliyor, kapatılıyor. Şuralardan ızgaradan hava alabiliyor cihazımız. Cihazımızın ana menüsüne baktığımızda radyomuz var, internete bağlanan navigasyonumuz var, kablosuz Android Auto ile ve CarPlay özelliğimiz var. Müzik ve videoları da ikinci sayfasındaki ikonlardan ulaşabiliyoruz. Hemen alt menümüzde de Bluetooth bağlantımız var. Yine navigasyonun bir kısa yolu var. Uygulamalara girdiğimiz bir menü, telefon Bluetooth için kullandığımız menü ve cihazın ayarlar menüsü. Ayarlara girdiğimizde cihazımızın A55 4 çekirdek işlemci kullandığını görüyoruz. 4 GB RAM, 32 GB hafızalı bir cihaz bu. Yeni nesil gelen cihazlarımızdan Android 13, QLED ekran, 1280'e 720 çözünürlüğü var. 4K dahil bütün video formatlarını destekler bir vaziyette cihazımız. Şöyle bir radyo menüsüne baktığımızda bu şekilde bir menü bizi karşılıyor arkadaşlar. Navigasyon az önce de bahsetmiştim. İnternete bağlandığında canlı trafiği gösteren Google haritaları ayarlı vaziyette. Bluetooth sekmesine tıkladığımızda eşleştirme sonrasında hem müziklerimizi dinleyebiliyoruz uygulamadan ya da telefonun içindekinden, hem de telefonla çağrılarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Cihazın üzerindeki mikrofon sayesinde sesimiz buradan gidiyor. Araç hoparlörlerindense karşı tarafın sesini duyabiliyoruz. Uygulamalar menüsüne girdiğimizde de şöyle 3 yapraklı bir menü bizi karşıladı. Kısa yolların içerisinde ana sayfadaki menülerin haricinde ayarlar sekmemiz var. Şöyle gördüğünüz AUX sekmemiz var. Ön kamera bağlarsak eğer onun sekmesi. Keza bunun dışında dosya yöneticimiz bu. USB ile torpido içerisine uzatma kablosu çekiyoruz. Oradaki taktığınız flash belleğin içerisindeki medyalarınıza ulaşabiliyorsunuz. Cihazımız Android tabanlı olduğunu söylemiştik. Google Chrome'da surf yapabiliyoruz. Play Store'dan istediğimiz uygulamayı indirebiliyoruz. Google haritaların yine kısa bir yolu var. Play Music yani YouTube müziğe buradan ulaşabiliyoruz. YouTube'a buradan girebiliyoruz. Google haritaların dışında bir de çevrim dışı İGO navigasyonu tüm Türkiye'ye geçerli olan ücretsiz haritası var. Bunu da cihazın içerisindeki GPS anteni sayesinde aracı konumlanmasını görebiliyor. Diğer menüye geçtiğimizde açılış logo ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Android Auto ve CarPlay'in bağlantı ayarlarını buradan yaptığımız gibi cihaza gelebilecek olan bir güncelleme olursa bu menüden yüklüyoruz. Yeniden başlat seçeneğimizde cihazımızda bir uygulama yükledikten sonrasında kısa yol arkadan elektrik soketini söküp takmak zor olduğu için bir nevi resetleme düğmesi olarak kullanabiliyoruz. Temalarımızın değişikliğini de buradan yapabiliriz. Bizim tercih ettiğimiz en sondaki şu 1015 nolu. Bunun dışında Fiesta araçlarda yıl özelliklerinden kaynaklı soket farklılıkları da var arkadaşlar. Şimdi içinden çıkan soketimizin ana soketi bu şekilde arkadaşlar. Ancak bazı modellerde soket değişebiliyor. Şöyle ki aralarındaki farkı gösterecek olursak eğer, bakın bu biraz daha kısası, biraz daha netleştirmeye çalışayım. Daha kısası ve daha farklı pinyellerin olduğu bir model. Bu da bir ara çevirici arkadaşlar.
Bunu da şu şekilde sokete takıyoruz ve diğer model çıkarsa da buna uyumlu vaziyette geliyor. Yani bizim cihazlarımızda hem 2010 modelin hem de 2017 modelin hangi versiyonu olursa olsun soketi soketine herhangi bir şekilde connect yapılarını bozmadan, kesip biçmeden takılabiliyor. Alacağınız cihazın içerisinde kutuda bir adet de geri görüş kamerası çıkıyor arkadaşlar. Bu da sizlere hediyemiz. Bizlere ulaşmak için 0 533 582 36 89 telefon numarası ya da Trendyol, Hepsiburada, N11, PTTAvm gibi pazar yerleri ya da bizim kendi web sayfamız otodvdnavigasyon.com'dan ulaşabilirsiniz. Ürünleri canlı olarak görmek isteyenler Google haritalarda Smartgo Multimedya yazıp işletmemize gelebilirler, yorumlarımızı okuyabilirler. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.